Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere piyon terfisinden bahsedeceğim. Kısaca piyon terfisi, oyuna ikinci yatayda başlayan beyaz piyonların veya yedinci yatayda başlayan siyah piyonların rakibin ilk yatayına ulaşmayı başarmasıyla beraber farklı bir taşa dönüşmesi durumudur. Bunu örnekle beraber açıklamaya çalışalım. Gördüğümüz örnekte arkadaşlar bir tane siyah şah, beyaz şah ve beyaz piyonun bulunduğunu görüyoruz. Sıra beyaz taşlarda olsun ve beyaz piyon iki adım ileri gidiyor. Şah bu şekilde cevap veriyor. Piyon yine ileri bir hamle yapıyor. Şah bu şekilde cevap veriyor. Böyle devam ediyor. Evet. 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 Ve attığı son adımla beraber piyon siyah oyuncunun ilk yatayına ulaşmayı başarıyor. Bu durumda arkadaşlar az önce yaptığımız tanımda da olduğu gibi piyon artık farklı bir taşa dönüşmesi zorunlu hale gelmiştir. Ve piyonumuzu burada oyunun dışına çıkartıyoruz. Peki hangi taşlara dönüşebilir? Arkadaşlar piyon şah dışındaki her taşa dönüşebilir. Gördüğümüz gibi fil, at, kale veya vezir olarak bu taşları adlandırabiliriz. Sadece piyon şaha dönüşemez, bir de piyon olarak kalamaz. Genelde de gücünden dolayı arkadaşlar baktığımızda vezirin en çok tercih edilen taş olduğunu yine görmekteyiz. Biz de örneğimizde piyonumuzu vezire dönüştürerek oyunu sürdürmeye devam edebiliriz. Genelde baktığımızda arkadaşlar bunun vezir tercihinin çoğunlukta olduğunu söyleyebiliriz ama bazı durumlarda at tercihi de gerekebilir. Yine kale veya filin de yine tercih edildiği durumlar olabilmektedir. Bazen öğrencilerimizden gelen sorular karşısında verdiğimiz cevapları burada kısaca özetlemeye çalışalım. Her piyon terfi yapabilir mi? Evet, her piyon terfi yapabilir. Peki her piyon aynı taşa dönüşebilir mi? Baktığımızda arkadaşlar piyonun dönüşemeyecek olduğu taşlar ne demiştik? Şah ve piyon olarak kalmaz demiştik. Dolayısıyla evet, her piyon eğer rakibin ilk yatayına ulaşmayı başardığı takdirde aynı taşa dönüşebilir. Yani birden fazla vezir, birden fazla kale tercihi yapıldığı takdirde bu taşlara dönüşme şansının yine olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.